Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Güzeller Güzeli Afra Saraçoğlu'nun dergi çekiminden muhteşem kareleri geldi. Sevilen oyuncumuzdan birbirinden güzel kareleri bir araya topladım, bir video haline getirdim ve sizler için sunmaya devam ediyorum. Dergi çekimi, reklam çekimleri Afra Saraçoğlu'na e, yağmaya devam ediyor. Diziyle birlikte daha da meşhurlaşan güzel oyuncumuz Afra Saraçoğlu'nun sevilen ve muhteşem karelerini sizler için paylaşmaya devam ediyorum. Eğer bu tarz görüntülerin devamını kanalımda görmek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşça kalın, iyi seyirler.